Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şampuan simülatörü oynayacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle kafamızı büyütmeye çalışıyoruz. Hani yıkanıyoruz ya. Aynı onun gibi şampuanlıyoruz. Şampuan. Aa bak böyle. Kafamızı şampuanlıyoruz. Bu ne? Pov. Adamları mı dövüyoruz böyle? Yo. Bunu bilmiyorum. Şöyle. Burada barımız var herhalde. Uzun zamandır video atmıyordum. Özür dilerim herkesten. Çünkü yani bayağı bir yere gittik. Bir de yani şeylere falan falan anneannemlere falan gittik falan. Fıstık mıstık kaldık falan mela mela falan. Hiç video atamadım. Bu portal ne? Hiçbir şey. Burada yükseliyoruz. Oha adama bak. Adam bildiğin şampuan. Bu ne oğlum? Aa, rainbow. Renk değiştiren. Bu ne? Evolve. Ha, 80 70 ben yaptım. 20 mi coins dedi falan. Ben yaptım. Aha kafam büyüdü lan. Kafam büyüyor. Şarkı da çalıyor. Duyuyorsunuz mu bilmiyorum ama şarkı güzel. Şarkıyı koymasalar ya. Ama güzel. Güzel yani. Ay. Şöyle. Burası ne? Buy Pov. Pov ne ya? Basic Pov, Orange Pov. Ha, elmas istiyor. Elmas veremem. Elmas 200. Benim 200'üm bile yok. Aa, gems aldım. Elmas aldım lan. Ana. Aa, onları elmasla mı açıyoruz hepsini? Para gerekiyor. Ha, Robux'lu. E biz nasıl petler? Aa. Biz nasıl petler açacağız, şeyler yapacağız abi? Sell.
Teleport yok. Bu ne? Burada herhalde coins öldürüyoruz. U. U ile spin. Ve o 3.85K çıktı. Zengin olduk lan. Vallahi zengin olduk. Bakayım dur. Şimdi pet alacağım. Ha. Pet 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 pet. Pet. Bu ne? 200'e bir açalım. U. U ile open. Açtık. Ve ne çıkıyor? Açtık. Tier. Mousy. İşe yarar mı bilmiyorum. Şuradan bundan açalım. Açtık. Aha. New Pet Discover. Ha. Bakalım pedlere. Pet. Pet dur. Pedler, pedler. Dur lan. Lan pedleri ne? Ha. Şunu takalım. Equick. Equick. 22 gems. Gems, gems, gems. Orange Paw. Şunu alalım. 200 elmas. Orange Paw. Bu paw'lar ne işe yarıyor peki? Onu çözemiyorum ki. Paw'lar. Arkadaşlar yorumlara yazın, bu çekiç gibi şeyler ne işe yarıyor? Bir araştırın oyunu. Ben pek bir çözemedim. Bas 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 bas. Sell dedik. Buradan şampuan alıyoruz herhalde. Şunu al. Şunu al. Tamam. Yeşil şampuan. Artık yeşil bir kafamız var. <laughs> Oo, hemen dolduruyor. Sell. Dur barımızı şey yapalım. Çözdüm oyunu. Oyunu vallahi çözdüm. Uy.
Adam vuy diyor şarkıda. Evil ve hayır. Heh. Hop 80 coins. Tamam. Hop. 300 tane dolduracağız şimdi. Oldu. Dur bakalım. Aa, hemen doluyor lan. Doldu oldu oldu oldu. Şöyle. Oo abi kocaman oldu. Kafamıza bak. Kafamız görünmüyor. Hop. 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 Kafamız görünmüyor. Bas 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 bas. Otomatik şey olsa. Keşke otomatik olsaydı. Trade atabiliyoruz mu? Dur bakayım. Şuna trade. Aha. Ne veriyorsun? Bende bunlar var. <laughs> Ne veriyorsun kanka? Başka bir şeyim yok ya. Ne veriyorsun? Başka bir şeyim yok ki. Decline. Yürü git. Vermiyor bir şey. Videonun dakikasını kaçırıyor. 7 dakika olmuş bile. Hemen hemen hemen. İlk önce şey alalım. 400 istiyor. Ana na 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 na. Ana na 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 na. Hop sel. Tamam. Bir tane daha. Hoppala. Hop. Ben bunu doldurup geliyorum. Bu çok zor dolar şimdi. Abi Allah aşkına bir kafaya bakın kafaya. Sel diyelim. Sel dur. Sel. Oo, ne paralar geldi. Ne paralar. Diğerkileri sonraki bölümde alacağım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.